Adım Önder Işık, Mersin Mut'tan geliyorum. Ee, Mart ayında bu eğitime dahil oldum. Suat Hoca vesile olmuştu.
Evet.
Ee, Quark Bio ailesini T C ettiği için Allah Allah razı olsun, bize vesile oldu.
Evet.
Ee, kendimde nasıl bir değişiklik oldu derseniz e, çok değişiklik oldu. Ee, ilk başta çok ben askeriye kökenliyim. Sonra şu an belediyede çalışıyorum. Zabıta müdürüyüm. Çok sinirli ve agresif bir yapıya sahiptim. Ee, yani buradan çıktıktan sonra hemen olmadı ama bir, bir hafta içinde çok sakin. Adamlar bana patlatsa bile eyvallah dostum. Yani öyle bir şeyler oldu. Ee, çocuklarım çok e, kızdığı zaman bile hiçbir şey demiyorum yani. Eşim bazen diyor ya sana ne oldu falan diyor da sinirlerimi aldırdım Hasan Hoca diyor. Tabi bunu çevremde de fark edenler var. Covid olmuştu. Covid'den sonra mesela bende acı kaybı yoktu. Acı yiyordum ama soruyor nasıl diye yiyordum. Bir şey yoktu, veriyordum acı diyorlar. O düzeldi. Ee, acı hissedebiliyorum. Yani çok değişiklik var ama tek tek işte etrafımdaki pozitiflikten e, daha insanlar gelir zaman daha çok bir etrafıma e, insanların daha çok yaklaştığını hissediyorum hocam.
Eyvallah.
Ufak tefek öyle.
Gidenler de vardır.
E, gidenler de oluyor tabii bu arada bizi artık o inşallah.
Gidenler gelenlerden çoktur hocam.
Bir de e, biz tabii ben hani burada ilk hocama demiştim ben bir şey hissedemiyorum. E, zamanla oluyor demiş ama o hissetme konusunda ben hala biraz askeri kökenli olduğum için biraz halasız hissedemiyoruz ama e, eşim ve baldızım e, bu konuda benim deneklerim e, çok şey hissediyorlar. Ve yaptığım sağ olsun e, kursa geldiğimde sorduğumda diğer hocalara ulaşamıyorsunuz. Suat, size her zaman Suat Hoca ve ekibi Hasan Hocam ulaşabilirsiniz dediklerinde evet doğru, ne zaman bir hasta yani böyle böyle hocam durum var dediğinde Allah razı olsun e, bilgi veriyor. Her zaman telefon yirmi dört saat açık. E, vertigoya olan bir arkadaşımıza uygulamıştık. Seans yapmıştık. Allah'ım da şahit oldu. Bir seansta geçti. Yani böyle geçen bipolar demiştim. Hocam biraz zor hastalık demişti.
Vertigo bir seansta geçti dedin.
Bir iki uyguladım. Şu an e, ambulansta çalışıyor yüz on ikide.
Ee, bırakma, devam et. Bir tavan yapmıştı. Bırakırsanız aşağı düşme riski var. Lakin devam edin. O tavanda kalsın. Otursun yani.
Şöyle hocam.
Sağlamlaştırın içeriği.
E, yüz on ikide çalışıyor eşim gibi. O ambulansın arkasında bir de çok yaşıyorlar. Tabii insanlar da iki seans yaptıktan sonra da ben söyledim halde gelmiyorsa da ona ben bir daha da işte sen devam etmemiz lazım demenin anlamı yok.
Para aldın mı?
Yok hocam.
Para alsaydın gelirdim.
Hocam bir de bipolar demiştiniz o şey diye.
Bipolarlar sıkıntılıdır ama yapmasın.
Ama yani iki seans yaptım. Yani siyahla beyaz kadar değişik oldu. Gittiğimde amcam yetmiş sekiz yaşında falandı. Yatıyordu. Ee, ertesi gün gittiğimde e, konuşan, bunda sadece konuşamıyor. Yani daha önceden başka bir agresifliği yok. Yaptıktan sonra e, gözleriyle bakıyor. Amca nasılsın falan diyorum, böyle yapıyor. E, balkona uğurlamaya çıktı. Daha önce çıkmayan. İkinci seanstan sonra da kendisi balkona çoktan uğurlamış. İnşallah kısmet olursa da Hatta tabii hocamın dediği gibi dedik biz kendiniz de eğitim almazız ama ailece bir karar verip işlerde birini seçip eğitim almaya niyetleri var.
Uzun çalışmak gerekiyor hocam. Güzel. Başlangıç iyi. Evet.
Tanıtmıştı hocam.
Ha, siz tanıtmıştınız değil mi? Bu tarafa geçin.
Soner hocamla Çiğdem var.
Evet. Son